İlem ey mağrur, mütekebbir, mütemerrit nefis. Sen öyle bir zafiyet, acz, fakirlik, miskinlik gibi hallere mahalsin ki, ciğerine yapışan ve çok defa büyüttükten sonra ancak görülebilen bir mikroba mukavemet edemezsin. Çin ilan etti. Biz aciz kaldık dediler. Yani sen dün diyordun bizi durduracak hiçbir kuvvet tanımıyorum. Sen dün diyordun daha ya. Ne çabuk bu kadar hemen çarptın yani, değil mi yani? İzahını yap. Vallahi ben aciz kaldım. Allah tokat vurdu mu? Öyle vuruyor işte arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ciğerine yapışan ve çok defa büyüttükten sonra ancak görülebilen bir mikroba mukavemet edemezsin. Seni yere serer, öldürür. Yani sen daha neyine güveniyorsun? Ben şöyleyim, böyleyim nasıl dersin ya? Kendisine ilah diyen Nemrud'a Cenab-ı Hak bir ordu göndermiyor. Cenab-ı Hak bir sinek gönderiyor. O sinek de topal bir sinek. Yani o ayrı bir mana. Yani sana benden bu kadar yani. Daha niye ileri gidiyorsun o kadar? Aczini anla. Zaafını anla. Rabbini tanı. Ubudiyetini takın. Tövbe istiğfarla tekrar kulluk yoluna dön. Ondan sonra da ibadetini yap. Bu dünyadan aziz bir misafir olarak tekrar ahirete doğru git. Ben ilahım, ben Rabbim demenin hangi şeyi var ya? Sen kimsin ya? Ya.